Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben bir podcast üretim ağı ve yeni medya şirketi olan Bubbleworks Medya'nın kurucularındanım ve bugün yine çok keyifli bir etkinlikte bulunma fırsatı yakaladık. Blueit bir su yönetim platformu. Şu anda ülkemizdeki aslında sürdürülebilirlik adı altında yürütülen çok fazla girişim var ama Blueit bence bunlar içerisinde en ciddi anlamda fark yaratanlardan bir tanesi. Bunun da iki tane sebebi var olarak görüyorum ben. Bir tanesi doğrudan suya dokunuyor olması. Suyun hayatımızdaki yeri sanıyorum ki tartışılmaz bir gerçeklik. Bir yandan da bu alanda yapılan çalışmalarla ilgili gerçek anlamda çıktıya doğru götüren, büyük ölçekli firmaların, fabrikaların yürütmüş oldukları süreçlere gerçekten böyle dokunan, oradaki datalar üstünden beslenerek süreçleri bir takip altına alan işlerin sayısı maalesef ki oldukça az ki bu yalnızca Türkiye'de değil dünyada da oldukça önemli bir konu. Bugün de Blueit'in yapmış olduğu bir lansman sürecindeyiz. Hem yeni yatırımı hem yeni ürünleri tanıtılıyor. Çok değerli konuşmacılar var. Biz de buradaki bazı katılımcılar ve konuşmacılarla birlikte sizler için kısa kısa video podcast bölümleri kaydedeceğiz ve onlara suyun kendi hayatlarında ne ifade ettiğini soracağız. Bir yandan da önümüzdeki on yıl içerisinde neler bekliyorlar, ne gibi zorluklar öngörüyorlar diye bir sorumuz olacak ve son olarak da kendi işletmelerinde ve çalışmış oldukları diğer işbirliklerinde de bu konularla ilgili ne gibi adımlar atıyorlar, bunları dinleyeceğiz. Hazırsanız konuklarımıza bırakıyoruz sözü. Buyurun. Evet, selamlar Bülent Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz vallahi, sağ olun. Teşekkür ederiz, kırmadınız bizleri. Katıldığınız için çok mutlu olduk. Şimdi size birkaç tane çok böyle suyla ilgili ufak ufak soru sormak istiyorum. Öncelikle su böyle hayatımızın içerisinde hop diye böyle elimize atıp <laughs> uzandığımız bir şey gibi ama günden güne de aslında çok önem arz eden bir kıtlığa doğru da maalesef gidiyor.
Maalesef.
O yüzden sizin için bireysel anlamda su ne ifade ediyor diye bir sosyal hayattan başlangıç yapalım.
Su gerçekten benim için bir hayat meselesi. iki bin on üç yılında kızım hayata geldiğinde aklıma ilk düşen konulardan birisiydi. Gelecekte buna gerçekten iyi bir gelecek bırakabileceğiz mi diye. Su da böyle bir şey. Su bir gelecek. Su geleceğin en önemli bağı. Günümüz dünyasının gelecekte var olması için gerekli en önemli bağ benim için.
Süper. Peki gelecek on yılda neler bekliyor bizi suya dair?
Çok iyi şeyler beklemiyor desem yeridir aslında.
Biraz üzücü ama gerçek gibi de duruyor bir yandan.
Maalesef şu an ne kadar çok konuşuyorsak bir o kadar daha konuşmaya başlamamız lazım. Geleceği konuşmaya başlıyorsak suyu bundan ayırt edemeyiz. Şu an o kadar karamsar değilim. En azından insanlar bunun için bir şeyler yapmaya başladı. Ben eminim ki daha iyi olacak ama daha fazla konuşmalı, suyu daha fazla odağımız içine almalıyız.
Süper. Böyle en çok şu konular zorlayacak diye bir beklentiniz var mı? Yani suyun kendisine erişmeyle ilgili zaten bir şeyler olacak olduğu aşikar ama özellikle şöyle spesifik bir alandan bir beklentimiz var veya bilmiyorum bambaşka göz ardı ettiğimiz bir alan da olabilir.
Kesinlikle farkındalık derim. Öncelikli olarak bu farkındalığı arttırmamız lazım. Biz ne kadar bu işin ciddiyetini farkına varırsak eminim insanoğlu zaten aklıyla, zekasıyla, kalbiyle bu işi başaracak. Ama şu anda yapmamız gereken şey bu işin Farkındalığını arttırarak küçük yaştan en büyüğümüze kadar suyun hayatımızın bir bağı olduğunu kabullenip bunu hayatımızın bir parçası haline getirmemiz lazım.
Anladım, süper. Peki son sorum. Kurumunuzda su yönetim süreçlerini nasıl organize ediyorsunuz?
Aslında biz buna şöyle söyleyeyim, iki bin sekiz yılında başladık. iki bin sekiz yılında da kafayı takarak başladık. Kendimize de su doktorları ismini verdik, onu da söyleyeyim. Burada iki bin sekiz yılından beridir yürüttüğümüz her faaliyeti farklı görev güçleri adı altında yürütüyoruz. Bununla ilgili bir birimimiz var. Bu birim suyu üretmeden tüketmeye kadar olan her aşamasını birebir takip ediyor. Çeşitli platformlar kullanarak da bunu daha hızlı, daha verimli yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi farkındalık arttırıcı faaliyetlerle de insanlarımıza bunu aşılamaya çalışıyoruz. Çünkü su sadece bir kişinin savaşarak kazanabileceği bir konu değil. Hepimizin el birliğiyle yapmamız gereken bir konu. Bu görev gücünde çalışan birçok arkadaşım var. Bunların bir kısmı gönüllü, bir kısmı ise görevleri itibariyle çalışıyorlar. Bu görev güçlerinin yürüttüğü projelerle şu anda şirketimizde suyu en üst seviyede takip edebilir bir konu haline getirdik.
Süper. Bu yani anladığım kadarıyla hani bunu takip eden belli bir departman var ama yalnızca o departmanın işi değil, diğer departmanların da tüm süreçlerine müdahil oluyorlar yani, öyle değil mi?
Katılımları. Evet, aynen öyle.
Paralelde kesen bir yapı gibi yani aslında.
Kesinlikle öyle.
O zaman emeğinize sağlık diyoruz. Katılımınız için de tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet İzel abi, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Seninle böyle kayıtlarda karşılaştıkça vallahi çok mutlu oluyorum. Çünkü tam da bu konuların insanısın.
Ben
Bugünün de konusu zaten biliyorsun su.
su.
Su senin için ne ifade ediyor diye bir başlangıç yapalım.
Su benim için aslında hayatın da başlangıcı. Dolayısıyla hayatın geldiği yer olarak nitelendirebilirim. Öte yandan İstanbul'la da suyun çok büyük bir ilişkisi var. Suyun uzun yolculuklar yaparak Taksim'den dağıtılması zamanında oradan evlere ulaşması veyahut İstanbul'un İstanbul olmasına sebep olan belki de Boğaz ve Marmara Denizi'nin varlığı. Bütün bunlar benim ayrılmaz birer parçammış gibi bana hissettiriyor. Bu şekilde cevaplayabilirim.
Süper. Peki suyla ilgili biliyorsun çok fazla böyle kıyamet senaryoları da var. Bununla ilgili bir önümüzdeki en azından bir on yılı göz önüne alacak olursak e bizi en çok zorlayacak konular neler olacak sence? Neler öngörüyorsun?
Valla zaten bizi en zorlayacak konulardan bir tanesi su ama şimdi burada bir algı problemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü su stresine baktığımız zaman bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda kişi başına düşen metreküp bin yedi yüzün üzerindeydi. Bu da Türkiye'yi su zengini bir ülke konumuna sokuyordu. E, insanlar buna alışmış. Mesela ben öğrenciyken okulda Türkiye işte su zengini bir ülkeydi denirdi. Fakat şimdi I P C C raporlarına baktığımızda su tarafında ciddi sıkıntı yaşadığımız, kuraklığın arttığını görüyoruz. E, açıkçası yağışların da Ankara, İzmir, İstanbul'da yetmişli yıllarla karşılaştırıldığında yüzde kırklara varan oranlarda azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar suyun üzerindeki baskıyı arttırıyor. Ama algı dedim ya başta. Şimdi bununla ilgili bir farkındalık oluşmaya başladı ama insanların daha Algısı tam oturmadı. Bunun da örneğini çok net bir şekilde şöyle söyleyebilirim. Her gün aslında Marmara Denizi'ne yaklaşık dört milyon metreküp su salınıyor. Farklı farklı yerlerden. Bunun üç milyona yakını metreküpü İstanbul'dan salınıyor ve derin deşarjla yapılıyor bu. Peki bu derin deşarjın da aşağı yukarı yüzde ellisinin ileri arıtmayla yapıldığını düşünürsek niye bu geri dönüştürülmüyor? Niye kullanılmıyor? Ben küçükken musluktan su içtiğimi hatırlıyorum. Niye biz şu anda musluktan su içemiyoruz? O yüzden evet, bunlar küçük şeyler ama farkındalık açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hepimizin bu konuyla ilgili bir sorumluluğu var. Suyu daha az tüketmenin yollarını bulmalıyız. Tabii ki bunun bir bireysel olan tarafı var. Bir de işletmeler için olan tarafı var. Şimdi bildiğin gibi bu konuda Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları çıkmıştı iki bin yirmi dördün hemen başında ve bu standartların içinde işletmenin stratejisinin oluşturulurken senaryo analizi yapılmasından bahsediliyor ve bu senaryo analizlerinde özellikle de suyla ilgili çok iş yapan işletmelerde suya yönelik senaryo analizlerinin dikkate alındığını ben görüyorum. Zaten bizzat biz de bu konularda destek veriyoruz. O yüzden bu analizlere istinaden işte zaman içinde suyun gittikçe azalan, elimizin altında devamlı bulunan bir şey olmadığını görüp ona göre işletmelerin de buna yönelik önlemler almaları ve stratejilerinin bir parçası olarak, bir öncelik olarak belirlediklerini adım adım görüyorum. Ama işte o farkındalıkla algı ve algıdan da aksiyona geçmek biraz zaman alıyor.
Siz neler yapıyorsunuz işletmenizde?
Evde de işletmede de biz mesela suyu şey yapıyoruz, şirketin içinde arıtıp su içiyoruz. Ben oradan hep dolduruyorum. Bugün de buraya gelmeden önce böyle yaptım. Ama insan işte kendi kendine bazen ceza vermeden de öğrenemiyor. Ben bunu almadığım zaman mesela plastik şey almıyorum. İki defa, üç kere defa bunu yapınca tam bir daha unutmadım.
Kendi kendine koyduğun bir ceza yani, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Unutunca tabii şey oluyor. Hele hava sıcak olunca eyvah ne yapacağım ben almıyor falan filan. Buna bir dayanınca insan birkaç defadan sonra nerede suyum, nerede suyum diye çıkıyor. Bu çok basit bir örnek ama aslında kullandığımız her şeyde su var. Yani bu gömleğin oluşumunda da su var. Bir kağıdın oluşumunda da su var. Dolayısıyla sadece suyu işte çeşmeden içtim içmedim meselesi değil bu. Bizim mümkün olduğunca aktivitelerimizi azaltarak ve kullandığımız şeyleri mümkün olduğunca uzun süre kullanarak bu su tüketimini de azaltacak faaliyetlere destek olmamız gerekiyor. Biz bunları mesela kıyafet takası falan yapıyoruz şirkette, öyle şeyler yapıyoruz. Farkındalığa yönelik işte tek kullanımlık şeylerin kullanılmamasına yönelik aktiviteler yapıyoruz. Bu tek kullanımlık ürünlerden yapılan ürünleri böyle sattığımız şirket içinde faaliyetler yapıyoruz. Dediğim gibi konu, amaç burada farkındalıkla algıyı oluşturmak, insanları da aksiyona geçirebilmek.
Süper. Umarım aksiyonu bol bir süreç olur bu önümüzdeki günlerde.
İnşallah.
<laughs> Teşekkür ediyoruz abi.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Senin de efendim.
Evet, selamlar Mevzun Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim vallahi, teşekkür ederim. Burada vakit ayırdığınız için de ayrıca mutlu olduk. Sağ olun, var olun. Şimdi biliyorsunuz günümüzün, bugünün anlam ve önemi su Aslında bütün hayatımızın <laughs> anlam ve önemi suyla gelişiyor ama bu tarz günlerde de ekstra bir dikkat çekilmiş oluyor. Blueit'in de burada çok güzel bir çalışması da var. Sizin için su ne ifade ediyor diye bir sorarak başlayalım.
Bu sorunun cevabını bireysel olarak vermek yerine aslında kurumu temsilen belki cevap vermeye çalışabilirim. Organik Kimya adına. Bir kere bizim ürünümüzün yarısı ve zaman zaman yarısından fazlası su. Yani su öncelikle bizim için ham madde demek. Biz onunla birlikte reaksiyon gerçekleştirip, su ortamında bir reaksiyon gerçekleştirip işte inovasyon, değer yaratmaya çalışıyoruz ürünlerimizle endüstride çözüm olarak. Bunun dışında pek çok prosesimizin içerisinde de tabii ki var. Dolayısıyla çok değerli bir kaynak, olmazsa olmaz, <laughs> işin merkezinde diyebilirim.
Bir sürü farklı farklı senaryo konuşuluyor önümüzdeki yıllar için. Sizce biz önümüzdeki on yılı esas alalım burada. Yaşanacak en temel zorluklar neler olacak sizce? Veya en temel zorlayıcı etkenler neler olacak?
Aslında endüstriyel taraftaki zorlukların aşılabileceğine inanıyorum ben endüstride çalışan bir insan olarak. Daha çok beni bireysel kullanım tarafı aslında endişelendiriyor. Kendim için değil, daha çok çocuklarım için endişeleniyorum. Biraz evvel yine mevzu bahis edildi. Bunu mesele edinen insanlar daha çok zaten Evet, biraz öyle gibi duruyor gerçekten.
Ebeveynler miymiş?
Dolayısıyla yaptığı işin içerisinde de farkındalığını arttırıp oradaki muhasebeyle birlikte ilerleyip o meseleyi daha profesyonel nasıl yaklaşabilirim, nasıl çözebilirim diye düşünmeye başlıyor insanlar ister istemez. Biz bunu hem bireysel olarak hem de aslında evet organik kimya olarak mesele ediniyoruz. Ve daha iyi nasıl yönetiriz? İçerideki su kullanımını zaten hani işte zero waste olacak şekilde sıfır atık hedefleri çerçevesinde zaten yönetmeye çalışıyoruz ama daha iyisi nasıl mümkün? Bunun için Blueit'le birlikte aslında bir araya geliyoruz.
<laughs> Süper. Ben nasıl tam neler yapıyorsunuz diyecektim. Cevabı Blueit çıktı.
Evet, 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 evet.
<laughs> Başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Çünkü kurum tarafındaki durumu anlamak da hakikaten önemli bir şey diye düşünüyorum burada.
Aslında yine çalışmalarımız bu profesyonellikte bence. Hani dışarıdan böyle bir hani daha dijital bir çözümle çok yeni, içeride daha hani in-house çözümler varken yine bunu daha profesyonel nasıl yapabiliriz? Daha ileri teknolojilerle, daha hızlı, işte bir startup mantığıyla dolayısıyla daha hızlı çözümlerle, daha farklı bizde olmayan çözümlerle nasıl yönetebiliriz? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yine dolayısıyla yollarımız hani Blueit'le kesişirken böyle bir mantık çerçevesinde kesişiyoruz.
Süper vallahi. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Benim için de öyleydi.
<laughs> Süper. Çok sağ olun. Evet. Merhabalar Maruf Bey. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Çok iyiyim.
Teşekkür ederiz vallahi katıldığınız için. Günümüzün anlam ve önemi biliyorsunuz su. Dolayısıyla su ile ilgili birkaç tane ufak sorum olacak size. İlk önce böyle bir bireysel taraftan başlayalım istiyorum. Su sizin için ne ifade ediyor?
Su esasında çok şey ifade ediyor bireysel anlamda. Bence herkes için, bütün yaşayanlar için çok önemli. Hani benim aklıma gelen örnek şu, esasında şuradaki bütün teknoloji ekipmanlarının geçmişi, geçmişteki yüz yıl içerisinde. Hatta çok da zorlayarak peki son teknoloji belki yirmi yirmi beş yıl içerisinde ama su bütün canlılar için dünya, <laughs> evren var olduğundan beri olan ve olması gereken, hayatın devamlılığı için önemli. O yüzden Kaynakları da çok iyi ve efektif kullanmamız gerçekten çok kıymetli. O anlamda su bence hayata birinci derece öncelikli olarak üstünde durmamız gereken bir yaşam kaynağı diyeyim.
Burada biliyorsunuz bir sürü farklı farklı konu da konuşuluyor. Sizce önümüzdeki on yıl içerisinde böyle su ile ilgili en zorlayıcı konular neler olacak?
Bilinçsizce kaynaklar sanki limitsiz gibi kullanıyor olmak. Bu anlamda da bunun bilincine vararak doğru şekilde kaynakları nasıl kullanabiliriz ve bunu nasıl çok daha uzun yıllar boyunca sürdürebiliriz? Bence bu çok kıymetli. O sebeple öncelikle bilinç, bilgilendirmek ve bu konuda herkesi bilgi sahibi yapmak bence çok önemli ve değerli.
Süper. Peki son olarak yapmış olduğunuz işler içerisinde aslında siz çok farklı farklı ekosistemlere dokunuyorsunuz. Çok böyle güzel bir network yapısı içerisinde aslında çok katma değerli işler ortaya çıkartıyorsunuz. Bunun içerisinde suyla ilgili bu alana katkı sağlayacak aslında nelere vesile oluyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim ekosistemimizin içerisinde çok farklı firmalar var. Farklı iş kolları ile birlikte çalışıyoruz. Hepsinin esasında su öyle veya böyle kimisine direkt kimisine dolaylı olarak dokunuyor. Yani bunun dokunmadığı yer yok. Dolayısıyla biz öncelikle sürdürülebilirlik kapsamında suyun bu konudaki bilinçlenmenin de gerçekten sürdürülebilir olması niteliğiyle doğru bilgilendirmeye çalışıyoruz. Doğru kişileri ve o ekosistemi olabildiğince bilgi sahibi yaparak buradaki regülasyonlara gerek Türkiye'de gerekse globaldeki regülasyonlara uygun orta ve uzun vadede ne tip çalışmalar yapılabilir? Bunları biraz daha ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu ortada olan ama genellikle biraz daha insanlar için belki çok somut sonuçlar elde etmeyen kısımları biraz daha bilgilendirerek aktarmaya çalışıyoruz. Sonuçları biraz daha göstermeye çalışıyoruz. Bu hakikaten kıymetli. Yoksa hani musluğu açıp da akan suyun sonsuz bir kaynak olduğunu zanneden bir düşünce yapısından uzaklaşmaya çalışmamız gerektiğini düşünüyorum bireysel olarak. Bu anlamda doğru bilgilendirmenin her zaman için doğru sonuçlar doğuracağına inanıyoruz.
Süper. Vallahi ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, selamlar Yeliz, nasılsın?
Teşekkür ederim Atakan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Seninle kayıtlarda buluşmak güzel. Bir yandan da Blueit için yaptığımız bir kayıtta buluşmak daha da güzel açıkçası. O yüzden çok mutlu ve bir yandan gururluyum da.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
iki bin yirmi iki yılında tanıştık Blueit'le. Bugünlere gelmesi, bugün ikinci versiyonun lansmanını yapıyor olması, birçok müşteriye ulaşmış olması, farkındalığı arttırmış olması harika bir şey, gurur verici.
Süper. O zaman biz de biraz o farkındalığa katkı sağlayacak birkaç sorumuz var. Onlarla başlıyorum. Birincisi, senin bireysel hayatında su senin için ne ifade ediyor?
Harika bir şey. Yüzmeyi çok seviyorum <laughs> dediğiniz gibi. Yani üniversite yıllarından başlayacağım. Ankara'da okudum, ODTÜ'de ve o zamandan başlayan su krizi vardı Ankara'da özellikle. Ki o zaman aslında Türkiye çapında veya dünya çapında böyle bir farkındalık yoktu. Ama hatırlarsınız o zaman esprileri dahi yapılmıştı. Yıkan, yıkanırken kova koyun onu tekrar kullanırsınız gibi şeyler de dönüyordu. Üniversite yıllarında aslında bu farkındalık bende başladı. Doğal bir kaynak gibi görüyoruz ama bu doğal kaynağın sonu var. Dolayısıyla su krizi kapımızda ve bunun önemini anlamak için herkesin çaba göstermesi de gerekiyor. Bu anlamda su hem yaşamlarımızda hem çalıştığımız iş yerlerinde hem de gelecek nesiller için çok kritik bir öğe. Ben bunu önemsiyorum. Çevremdeki insanlarla da hemen hemen her gün baraj doluluğuna bakıp birbirimize yetmiş olmuş, yetmiş iki olmuş, buçuk olmuş.
O da biraz Bir konu değil mi ama bir yandan gerçekliği olan bir şey ayrı mesele ama.
Stres yaratıyor ama bu stresi yönetmek de lazım.
Nasıl şu an son durum? <laughs>
Bu kış neyse ki kar yağdı ve özellikle benim yaşadığım havzadaki baraj dolulukları normal seviyede. Dolayısıyla bu yaz sorun çekmeyeceğiz ama bu demek değil ki bir sonraki kış biz yine stres yaşamayacağız. Çünkü iklim değişikliği nedeniyle aslında su krizi kapımızda ve bireysel yaşamlarımızı, sağlığımızı etkileyecek dereceye de gelmek üzere.
Yani bir yandan gerçekten çok üzücü bir tarafı var ama bir yandan da en azından işte hem Blueit gibi işler var hem sizlerin bu alana yapmış olduğu çok değerli yatırımlar var. Bunların hepsi bence ümit vaat eden noktalara doğru da götürüyor bizi. Şunu merak ediyorum, önümüzdeki on yıllık süre zarfı içerisinde sence suyla ilgili en böyle zorlayıcı konular neler olacak?
on sene tabii çok uzun bir zaman dönemi. Fakat özellikle önümüzdeki bu kısa dönemde farkındalık artışı hepimizi zorlayacak bir konu. Fakat bu zorluğun üstesinden gelmek için işte iklim değişikliği sağ olsun gerçekten her gün hatırlatıyor kendini, hissettiriyor. Bunun dışında regülasyonlar geliyor. Aralık ayı itibariyle su verimlilik yönetmeliği Türkiye'de yayınlandı. Özellikle su yoğun sektörler için belirli regülasyon standartlar getirildi. Ama bu yetmez. Daha devam etmesi gerek. Sadece su yoğun sektörler değil, işte tarım ve diğer sektörleri etkileyecek şekilde yönetmeliklerin, regülasyonlarında devam etmesi gerekir. Burada tabii ki bu regülasyonlara, standartlara uyum bütün endüstriyel şirketler için, teknoparklar için, sanayi bölgeleri için belirli zorluklar getirecek, belirli yatırım yapmalarını gerektirecek öğeler olacak. Fakat sonrasında aslında daha optimize edilmiş, suyu yönetebildiğimiz, verimli yönetebildiğimiz bir sisteme geçmiş olacağız diye umuyorum. Bunun dışında hayatımıza yeni yeni yoğun şekilde girmeye başlayan yapay zeka, veri merkezleri özellikle su kullanımı yönünden aslında bütün insanlığı ve dünyayı zorlayacak gibi görünüyor şu anda. Biz de Sabancı olarak aslında özellikle veri merkezleri yatırımlarında yeşil teknolojiler, sadece enerji değil, enerjiyle kol kola giden su konusunda da yeşil teknolojiler arıyoruz. Bu konuda yatırımlar yapmaya, kendimizi geliştirmeye çalışmaya devam ediyoruz. Veri merkezleri konusunun su tüketimi önümüzdeki dönemlerde orta ve uzun vadede oldukça herkesi etkileyecek bir konu gibi de görünüyor.
Aslında başta hiç akla gelmiyor gibi, ne alaka dedirtiyor gibi ama bir işin soğutma tarafı var. İki, halihazırda bir enerji tüketiminin çok çok yoğun olduğu alanlar olduğu için maalesef teknolojinin gelişimine sağladığı katkı kadar işte su tarafında da biraz zorluklar çıkartan bir konu ama dediğin gibi bir yaklaşımla da çözülecek olduğuna ben de inanıyorum.
Tabii.
Bir yandan da son olarak şunu merak ediyorum. Sizin halihazırda kendi şirketinizde de yapmış olduğunuz işlerle su tüketimi doğrudan diyeceğim ama aslında sürdürülebilir bir yaşam elde etmeyle ilgili bir konu olarak görüyorum. Oraya çok değerli yatırımlar yapıyorsunuz siz. Biraz bunları açarsan sevinirim.
Su sadece mevcut su kaynaklarını, yerüstü, yeraltı su kaynaklarının izlenmesi ve korunması değil, birçok farklı sistemi de barındırıyor içerisinde su teknolojileri. Bunlar neler? Aslında endüstriyel atık su, arıtma tesisleri, döngüsel su yönetimi sistemleri, su optimizasyonu yapabilecek, kaçak tespiti yapabilecek, bakım süreçlerini düzenleyebilecek I O T tabanlı çözümler geliştirilmesi, bunların akıllı sensörlerle, veri analizleriyle yapılabilmesi ve tabii ki az önce senin de bahsettiğin gibi su ve enerji kol kola gidiyorlar. Dolayısıyla düşük enerji tüketebilecek arıtma teknolojilerinin geliştirilmesi, işte bunlar membranlar, biyoreaktörler gibi. Bunların tamamında hem Sabancı A R F hem Sabancı Ventures hem de bütün şirketlerimizle yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Ve bu konudaki farkındalıkları arttırmak için de içeride inovasyon projeleri yapıyoruz. Bütün şirketlerimizden, işte on dört tane Sabancı şirketinden farklı farklı çalışanların, özellikle de bu konuda operasyon konusunda fabrikada çalışanların bir araya gelip yeni çözümler bulabilmesini ya da en azından problemleri masaya yatırıp bu konuda neler yapabiliriz'i araştırmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu uzun zamandır süren çabalar aslında bunlar ve tabii ki devam ediyor da olacağız.
Süper. Çok değerli konular bunlar. Bence özellikle farkındalık yaratma ile ilgili hatta bölüm içerisinde de yine geçen konulardan bir tanesi oldu. Farkındalık, algı ve konuyu çıktıya doğru götürme konusu. Siz burada hakikaten çıktıya götüren işler yapıyorsunuz. Blueit de bunun canlı örneklerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Elinize, emeğinize sağlık. Bu tarz çalışmalarınız hep daim olsun diyorum. Ağzına sağlık tekrardan.
Teşekkürler. Teşekkür ederim Atakan. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Evet Tuğba Hanım selamlar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Bizler de iyiyiz. Vallahi sağ olun. Katıldığınız için çok mutlu olduk. Biliyorsunuz bugün gündemimiz Blueit'le birlikte aslında su üstüne konuşuyoruz. Son derece önemli bir konu. Biraz bu sanki bireysel yaşamdan da ilerlemesi gereken bir konuymuş gibi geliyor bize. O yüzden ilk önce su sizin için ne ifade ediyor?
Aslında galiba her şeyi ifade edebiliyor. Çünkü hem mesleğim fazla içselleştirmişim. Susuzluk bir fobi haline bile gelmiş durumda hayatımda. Kendi çapımda susuz kaldığım zaman bir panik atak bile <laughs> geçiriyor olabilirim. Aslında hidrojeoloji mühendisiyim. Master ve doktorumu da su politikası üzerine yaptım ve şu anda da yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır da su konusunda aktif çalışıyorum. Hem sahadayım, hem yönetmelikler hazırlanma sürecindeyim, hem de uygulama sürecinde yer almaya çalışıyoruz. Su tabii ki yaşamın çok kıymetli bir kaynağı, yaşamın döngüsü için en kıymetli kaynaklardan biri ama çok göz önünde bulundurulamıyor. Bazen çok göz ardı ediliyor. Hep elimizin altındaymış gibi hissediliyor. Ancak kurak dönemlerde yokluğunu hissettiğimiz zaman bir panik yaşıyoruz. Son dört yıldır zaten ülkemiz bir kuraklık silsilesinde. Ha, geçen yıla göre daha iyi diyebiliriz iki bin yirmi beş yılı ama Mayıs ayı da son yılların en sıcak ay olarak da kayıtlara geçti. Bu minvalde e, tabii suyun bu döngüsel ve teknik boyutuyla birlikte bir de politik boyutu var. Hiç olmasını istiyorum ama maalesef var. Haliyle bir bazen politik bir araç olabiliyor ama biz bunun bir işbirliği aracı olması için çaba gütmekteyiz ve suyu hak ettiği bir şekilde barışla, iyilikle, işbirliğiyle anılması için de çalışmalarımızı, söylemlerimizi bu anlamda geliştiriyoruz.
Süper. Bu tarz süreçlerin aslında oldukça içinde olan bir insan olarak aslında şu konuda yorumunuzu merak ediyorum. Önümüzdeki on yıllık süre zarfı içerisinde su konusuyla ilgili bizleri en zorlayacak şeyler neler olacak?
Tabii ki biz küresel süreci de takip ediyoruz. Şöyle bir durum var, niyetin iyi olduğunu görüyoruz. Dünya suyla ilgili bir endişeye sahip ama bazen önceliği değişebiliyor. Yani bizim derdimiz aslında söylemden uygulamaya geçmekle ilgili bir sorun söz konusu önümüzdeki on yılda ve burada finans ciddi bir konu. Tabii ki bazı sektörler için suyun varlığı çok önemli çünkü döngüsünü sağlıyor.
Peki orada bir öncelik konusu olabilir ama küresel boyutta ele aldığımız zaman evet biliyorsunuz sürdürülebilir kalkınma hedefleri var. Şu anda maalesef gerisindeyiz. Toplam beş yılımız kaldı iki bin otuz hedeflerinin tamamlanmasına ve bütün dünya bu işe gönüllü olarak girmiş olmasına rağmen şu anda durumumuz çok parlak değil. Yani yaklaşık yüzde, yani yarı yarıya yaklaşmış durumdayız hedeflere ve biz dört beş katı da çalışmak zorundayız. Önümüzde beş yıl var ama ciddi bir de hızlandırma gerekiyor. Ama burada finans da çok önemli. Şimdi mesela iklim değişikliğinden çok bahsediyoruz. İklim değişikliğini biz bir su krizi olarak tanımlıyoruz, su kısmında yer alanlar. Ama maalesef ki görüyoruz iklimle ilgili azaltım ve uyum çabalarında suyla ilgili yatırımlar çok çekici gelmiyor yatırımcıya. Önceki yatırım da gerekiyor. Bir yandan Mars'a giderken ama dünyada belli bir kitlenin, yani dünya nüfusunun dörtte üçte birinin hala sanitasyona, yani musluktan akan suya erişememesi de biraz üzücü.
Çok üzücü tabii.
Ve önceliklerinde aslında şarttan şarta, bölgeden bölgeye değiştiğini de göz önüne seriyor. Ama kendi coğrafyamız açısından baktığımız zaman şu anda bir su sıkıntısı yaşayan bir ülkeyiz. Akdeniz Havzası'nda en fazla iklim değişikliğinin mağduriyetini yaşayan ülke olarak yer almaktayız. I P C C raporlarına göre maalesef bizim yağış oranlarımız Orta Doğu'daki bazı ülkelere göre daha da şey azalacak. Biraz burada enlem boylam talihsizliği yaşıyoruz maalesef. Bu bağlamda suyu olabilecek en etkin şekilde kullanmaya odaklanmalıyız. Daha kötü olmamak için aslında elimizdeki tatlı suyu olabilecek en etkin ve verimli kullanma çabasında olmalıyız.
Peki halihazırda kurumunuzun yönetim süreçleri zaten doğrudan suyla ilişkili ama neler yapıyorsunuz?
Biz yapı olarak birazcık daha araştırma ve politika üretme odaklı bir kurumuz ama tabii ki bütün yasal yönetmeliklerin oluşturma sürecinde de yer alıyoruz. Önerilerimizle, katkılarımızla yer almaktayız. Bu bağlamda aslında ülkece su verimliliğine vakıf bir ülkeyiz. Kurum olarak da daha önce uluslararası ya da bölgesel politikalarda projelerimize hep verimliliği ortaya koyduk. Çünkü şu anda dünyanın ortak kaygısı suyun verimliliği ve herkesin bir arada hareket edebileceği en rahat alan da bu. Çünkü suyun politik bir konu olabileceğini de söylemiştim. Verimli olduğu zaman teknik bir konu, daha güvenli bir alan, herkesin birlikte yer alabileceği. Bu bağlamda su verimliliği odağında çok ciddi çalışıyoruz bakanlığımızla birlikte. Zaten bakanlığımızın yürüttüğü bir kampanya. Bununla birlikte biliyorsunuz zaten su verimliliği yönetmeliği çıktı. Bununla ilgili zaten Blueit'in webinarları da oldu. Olacağını düşünüyorum. Çünkü uygulamayla ilgili sektörde bir farkındalığın daha çok yaratılması gerekiyor. Bununla birlikte tabii ki kuraklık ve taşkın dönemleriyle ilgili havza yönetim planları oluşturmaya başladık. Şöyle diyeyim aslında ez cümle dersek sorunun farkındayız. Önlemleri almak için de kurumsal çabaları göstermekteyiz. Önemli olan bunu kullanıcılarla, sektörlerle bir araya getirip uygulayabilmek. Aslında bütün olay bu.
Süper. Emeğinize sağlık diyorum. Bir yerde çok güzel bir şey söylediniz.
Çok teşekkür ederim.
Konuları çıktıya doğru, icraata doğru götürebilmemiz gerekiyor. Umarım hem ülkemizde hem de dünyada bu konuyla ilgili hakikaten gerçekçi, doğru, somut adımların atıldığı günler görürüz ve gelecek nesillere bu güzel kaynaklar da ulaştırılabilir.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet Hülya, selam.
Selamlar Atakan Bey, nasılsınız?
İyi vallahi, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim, heyecanlıyım. Böyle güzel bir heyecan var içimde.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Vallahi etkinlik de çok güzel oldu. Günün aslında buradaki baş mimarı olarak bir yandan işte Blueit'in kurucusu olarak neler hissediyorsun? Biraz bunları dinlemek isterim.
Çok sağ olun. Aslında heyecanım hala sesime yansıyordur diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım çünkü siz de bir kısmına eşlik ettiniz. Fikir noktasından bu noktalara gelebilmek, ikinci yatırım turumuzu duyurabilmek ve ikinci versiyonumuzu duyurabilmek bizim için çok kıymetli. Ve bunu da tek başımıza değil, bize inanan yatırımcılarımız, müşterilerimiz, partnerlerimizle birlikte yapmak çok heyecanlı ve onur vericiydi. O yüzden çok heyecanlıyım.
Yeni gelişmeler neler, bir tık onları da aç istersen. Hem ikinci versiyonla hem ne kadarlık bir yatırım aldınız vesaire, biraz oralarda da bizi bilgilendirirsen seviniriz.
İkinci versiyonumuzda aslında ürünümüze yeni özellikler koyduk. Biz biliyorsunuz, bir hatırlatmak gerekirse dinleyicilerimize, endüstriyel tesisler ve ticari binalarda suyu uçtan uca dijitalleştirip yöneten bir yazılım teknolojisi algoritması geliştiriyoruz. Bunun üzerinde yüzden fazla tesisi ziyaret ettik. Ondan fazla, yirmiden fazla aslında tesiste çalışma yaptık ve eksikleri gördükçe bunu teknolojimize entegre ettik. Nedir bunlar? Aslında biz izlemeyle başladık ama dedik ki izleme yeterli değil kullanıcılar için. İyileştirme de yapılabilmeli ama bunu nasıl yapılabileceği, nasıl bir yol haritası olmaları gerektiği konusunda eksiklik, bir açık olduğunu fark ettik ve yeni sistemimizde su planlamaları yapan, su iyileştirmeleri veren yeni bir algoritma geliştirdik. Bununla birlikte de suyun hem izlenmesi değil hem de tasarruf edilmesine yönelik de bir teknoloji sunuyoruz. Yatırım turunda da biz geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılında Sabancı Holding'den tohum öncesinde iki yüz elli bin dolar almıştık. Bu da tohum yatırım turumuz. dört yüz yetmiş bin dolar beş milyon değerlemeyle kapattık turumuzu. Çok yakın zamanda yatırımcılarımızı da açıklayacağız. Heyecanlıyız. Bu yatırımımızla birlikte hem teknolojimizi daha hızlı geliştireceğiz hem de Türkiye'de doğan bu teknolojiyi globale taşımak için koşar adımlarla ilerleyeceğiz.
<laughs> İyi, güzel.
<laughs>
Vallahi süper. Bugün içerisinde işte bazı konuk aldığımız çok değerli katılımcılar da vardı. İşte sahnede olanlar da vardı. Şeyi çok net bir şekilde görüyorum. Yani suyun kritikliği zaten tartışmasız bir konu ama bu konuyla ilgili çıktı odaklı işler yapabilmeyle ilgili hakikaten Blueit'in takdire şayan bir konuma doğru geldi. Herkes tarafından çok aşikar bir şekilde oturmuş durumda. Dediğin gibi sürecin bir kısmına tanıklık etmiş birisi olarak bu durumu görmekten yana hem çok mutlu oldum hem de seni de ayrıca tebrik etmek istedim. Biz de bu işin iletişim tarafında yer bulmaktan dolayı da Bubbleworks olarak da ayrıca çok mutluyuz. Diğer konuklarımıza sorduğumuz bir tane soruyu sana sorayım. Ortak soru. Hayatını böyle suyla <laughs> ve bunun daha iyi değerlendirilmesi üstüne geçiren bir insan olarak su senin için ne ifade ediyor?
Aslında gerçekten siz çok iyi tanımladınız. Su şu anda benim yaşamımı oluşturuyor. Aslında bir her şey bir hikayeyle başladı. O hikayeyi de içeride paylaştım panellerde ve bu hikayeyle birlikte yaşamımı etkileyen aslında bir su kriziyle başladı. Şu anda da ben o problemi çözme odağında ilerliyorum ve gün geçtikçe de daha fazla etkimin olduğunu hissediyorum. O yüzden su benim için hem bir ekosistem hem bir etki yaratmak hem de çözmem gereken, çözmemiz gereken büyük bir problem. Ama aynı zamanda çözdüğümüzde de büyük bir toplumsal etki yaratacağız. O yüzden su şu anda gerçekten benim hayatımın yüzde doksan beşini oluşturuyor.
<laughs> Güzel, süper. Valla eline emeğine sağlık. Çok güzel işler. Bundan sonrasında da çok daha güzel olmaya devam edecek diye düşünüyorum. Bir yandan böyle kanala da işte takip çağrısında da bulunmak için şunu söylemek istiyorum. Bu tarz konular günden güne çok daha değerli hale gelecek. Burada mesele bir şirketin kanalını takip etmenin ötesinde aslında suyla ilgili daha böyle artık bence bazıları varoluşsal olan problemlerin çözümüyle ilgili işler nereye gidecek? Hem kişilere neler düşüyor hem kurumlara neler düşüyor. Bununla ilgili çok değerli güzel işler yapıldığını görüyorum. Yapılacaklara da yürekten inanıyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Çok sağ olun tüm desteğiniz için. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ağzına sağlık. Evet sevgili izleyiciler, bölümümüzün sonuna geldik. Bir su yönetim platformu olan Blueit adına hayata geçirdiğimiz bu bölümlerde umarım sizler için de hem suyun bireysel hayatımızdaki katkısı ve oradaki yeri ve aslında nasıl yönetilmesi gerektiğine dair hem de tüm bu konuların iş yaşamındaki konumlanmasına dair yeni güzel fikirler edinebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Suyun böyle önemi üstüne çok uzun uzun konuşmalar yapmak açıkçası bana çok da böyle anlamlı da gelmiyor. O yüzden işin profesyonellerinden bazı böyle önemli anahtar noktalara dokunulan yorumlar alarak ilerledik. Dileriz ki bu alanda atılması gereken adımlar atılır ve algı, farkındalık gibi konular bir an önce gerçek çıktılara doğru dönüşür diyoruz. Lütfen siz de suyunuza sahip çıkın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.